Tete, Galatasaray'a veda etti. Yunan ekibi Panathinaikos'a transfer olan Tete, Galatasaray'a veda etti. Brezilyalı futbolcu, "Her şey için teşekkür ederim ailem Galatasaray," ifadelerini kullandı. Elias Jelert, "En kısa zamanda cimbom yapmak istiyorum." Galatasaray'ın genç transferi Elias Jelert, en kısa sürede taraftarın karşısında oynamak istediğini belirtti. Elias Jelert, şunları söyledi, "Çok mutlu ve heyecanlı hissediyorum. Öncelikle çok mutlu olduğumu söylemem gerekiyor. Bir an önce taraftarlarımızla karşılaşıp onlara merhaba demek istiyorum. Sağlık kontrolleri oldu. Çok heyecanlıydım. Bugün de buradayım, ilk günüm takımla birlikte. Çok mutlu ve heyecanlı hissediyorum. Rams Park'ta oynadığım zaman gördüm, inanılmaz bir taraftar kitlesi vardı. Şimdi onlar için mücadele edeceğim için de çok mutluyum," dedi. Fenerbahçe, Sander Berge'nin peşinde. Fenerbahçe, Burnley forması giyen Norveçli orta saha Sander Berge'yi renklerine bağlamak için İngiliz ekibine teklifini iletti. Okan Buruk, 5. yıldız hedefini koyduk. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, birinci motivasyonumuz 25. şampiyonluk. 5. yıldız hedefini koyduk. Şampiyonluktan sonra ilk bunu söyledim. Bu bizim için önemli bir hedef, ifadelerini kullandı. Anadolu Ajansı'na konuşan Buruk, takımın son durumu hakkında bilgiler verirken transfer gelişmeleriyle ilgili de değerlendirmelerde bulundu. Kadroda çok fazla kaybımız olmadı. Buruk, sözlerine şu şekilde başladı, önemli bir kadromuz var. Şampiyon kadroya, takıma sahibiz. Kadroda çok fazla kaybımız olmadı. Çok büyük bir avantaj bu. Birbirimizle inanılmaz bir bağ içerisindeyiz. Bu pozitif havamızı sahaya yansıttığımızda çok başarılı oluyoruz. Oyuncularımız çok motive. Son iki maçta bunu biraz daha fazla gösterdik.
Ayrılığı duyurdu. Umut Nayır resmen Konyaspor'da. Konyaspor, Fenerbahçe forması giyen milli futbolcu Umut Nayır ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Golcü isim, Yeşilbeyazlılar'da 22 numaralı formayı giyecek. Trabzonspor, Stefan Savic ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. Bordo Mavili takım, kamuoyunu aydınlatma platformuna, KAP, yaptığı açıklamada Savic'e sezonluk verilecek ücreti ve sözleşme şartlarını açıkladı.